Madem siyaset gündemindeki tartışmalı başlıklar, o zaman teğmenler konusuna yakından bakmaya devam edelim. Çünkü Milli Savunma Bakanlığı yeni bir açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan 8 gün sonra konuştu. O kılıçları kime çekiyorsunuz diye tepki gösterdi. Gereği yapılacak mesajları verdi. İmam Hatiplilerle bir araya geldiği gün, 8. gün bu mesajı verdi. Daha sonrasında Atatürk'le bir vurgu yaparak devam etti söylemlerine. Milli Savunma Bakanlığı da şöyle bir açıklama yaptı. Kastı, ihmali olanlar hakkında gereken yapılacak.
30 Ağustos'tan bu yana siyasetin gündeminde genç teğmenler kimi hedef gösterdi, kimi destek oldu. İnceleme başlatan Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi yeni günde açıklama. Kaynaklar Kılıçlı Yemin'in her yönüyle incelenmeye devam ettiğini belirtti.
Kılıçlar çektiler. Bu kılıçları kime çekiyorsun?
Teğmenler kılıcı kime çekerler biliyor musun? Dosta güven, düşmana kaygı versin diye çekenler. Sen kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olan bu rejimin dostuysan o kılıçtan niye ürküyorsun?
Peki genç teğmenlerle ilgili süreç nasıl işleyecek? Kaynaklara göre incelemelerin ardından yapılacak tespitlere göre disiplin mevzuatı kapsamında kusuru, ihmali veya sorumluluğu olan personel hakkında gereken işlemler yapılacak.
Biz de bu oyuna gelmeyeceğiz.
Bu oyunu görün. Atatürk'ün ordusuyla Erdoğan'ın ordusu gibi bir ikilik yaratmaya çalışan ayrımcı dili görün.
İnceleme tamamlandıktan sonra disipline aykırı tutum ve davranış tespit edilirse Kara Kuvvetleri Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu devreye girecek. Teğmenler ve diğer personele ilişkin nihai karar verilecek.
Peki bir de Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının yapmış olduğu değerlendirmelere, açıklamalara bakalım. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenler hakkında soruşturma devam ederken bir açıklama var. Ona bir şöyle dikkat kesilelim efendim. Askerliğin temeli disiplin. Türk Silahlı Kuvvetleri olaylara disiplin anlayış içerisinde bakıyor ve işlemleri de hukuk, mevzuat çerçevesinde yerine getiriyor diyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları. Bahse konu olay her yönüyle büyük bir titizlik ve hassasiyetle araştırılmakta, incelenmektedir. Bir kez daha vurgulamak gerekirse Türk Silahlı Kuvvetlerimiz anayasaya ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılaplarıyla aklın ve bilimin rehberliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle amir ve komutanların emirleri doğrultusunda milletin emrinde görevinin başındadır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın diyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları. Bu değerlendirme ya da bu açıklama içerisinde öne çıkan bir vurgu var. Milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılaplarıyla aklın ve bilimin rehberliğinde, tam Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyor onlar da, İlke ve inkılapların rehberliğiyle beraber vatan millet savunmasında Mustafa Kemal Atatürk'ün baş komutanlığıyla vurgusu yapıyorlar ve Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle diyor Milli Savunma Bakanlığı kaynakları. Ya oradaki mesaj Cumhurbaşkanına karşı bir mesaj, hükümete karşı bir mesaj içeriyor mu, içermiyor mu? Orası elbette tartışılır. Böyle de bir açıklama söz konusu. Yeni